MasterChef'te Onur ile Beyza evleniyor. Evlilik teklifi için şampiyonluğu bekledi. Herkesi şok eden evlilik itirafı geldi. Onur, Beyza için finali bekliyordu ve gelen evlilik teklifi sevenlerini hayrete düşürürken Onur, Beyza ile evlenmek için neden finali beklemişti? Aylar sonra vefa borcunu yeni mi ödemek istedi? Evlilik teklifiyle gelen haberler MasterChef sevenlerini hayrete düşürdü. Dün akşam büyük heyecan ile finali beklenen MasterChef'te bildiğiniz gibi Onur birinciliği elde ederken Kerem ile kıyasıya mücadele sona ermişti. Şeflik kupasını Onur kazanırken final sonrası ardında sayısız itirazlar ve dedikodular peşini kovaladı. Birçok kişi Kerem'in birinci olması gerektiğini iddia ederken birkaçı ise Onur'a da hak veriyordu. İtirazlar ardı ardına gelmeye başlarken Onur ise bu finalin çekişmeli bitmesinin ardından hemen bir karar aldı. Aylar önce maalesef Beyza elin bir kazada yüzünü yakarken MasterChef'e kısa bir süre ara vermişti. İster istemez Beyza'nın modunu düşüren bu olay yarışmaya da yansımıştı. Birkaç hafta önce şeflerin torpil geçerek Beyza'ya haftalık finali vermesi izleyiciler tarafından da hoş karşılanmamıştı. Beyza kısa bir süre önce yarışmaya veda ederken sevgilisi Onur ile ayrılması takipçilerini de çok üzmüştü. Aslında Onur ile sevgili olan Beyza yarışma esnasında başından kötü bir evlilik geçtiğini anlattıktan sonra Onur'un Beyza'ya karşı bakışları farklı olmuştu. Birçok takipçisi Onur artık eskisi gibi Beyza'yı sevmiyor. Sadece yarışmada onunla birlikte olmak için Beyza'nın arkasına saklanıyor diye yorumlar yaparken Beyza'nın yarışmadan elenir elenmez Onur ile Beyza'nın arasında aşk bitmiş deniliyordu. Ve dün akşam büyük bir haksızlık yapılan Kerem için izleyiciler ayaklanmıştı. Aslında Kerem'in birinci olması gerekirken yarışmada Onur'un birinciliği kazanıp ve kupayı alması MasterChef hayranlarını hayal kırıklığına uğratmıştı. Bu da izleyicilerin aklına Beyza'nın yaşadığı kazadan ötürü Onur'a torpil geçirdiği için birincilik verildi deniliyordu. Bu haksızlık çabuk sona ermeli ve tekrar puanlar hesaplanmalı derken Onur apar topar bir karar aldı ve bu akşam Onur büyük bir sürpriz ile Beyza'ya evlenme teklifinde bulundu. MasterChef sevenleri Onur'un bu teklifini aslında yarışma için yaptığını dile getirdi. Peki sizler Beyza ile Onur'un evliliğini nasıl buluyorsunuz? Ayrıca Kerem'e haksızlık yapıldı mı? Yorumlarda bunu da belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.